Şu anda çiftçimiz perişan muhterem arkadaşlar. Çiftçimiz artık borçlarını ödeyemez hale geldi aynı zamanda. Yüksek faizli krediler çiftçimizin belini büktü. Ama şu anda iktidar öyle bir politika uyguluyor ki yasada yazılan hükmü bile yerine getirmiyor. Yasada diyor ki bütçe yapılırken çiftçiye milli gelirin en az %1'i kadar destek ayrılır. Hiç olmadı neredeyse bugüne kadar. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası bu bütçe yapılırken ortalama söylüyorum 3,5 trilyon liraydı. %1'ini alırsanız 35 milyar ediyor ama bütçede ayrılan para 22 milyar. Daha baştan kendi yaptıkları kanuna uymayanlar, efendim paramız var da mı vermiyoruz? Ya var da vermiyorsunuz. Vardan vermediğiniz için biz şikayet ediyoruz. Var olan parayı başka yerlere harcıyorsunuz. Saray deyince kızıyorsunuz ama isterseniz adına külliye deyin ama oralara para harcıyorsunuz. Betona döküyorsunuz parayı, asfalta döküyorsunuz, inşaat demirine, kalıbına harcıyorsunuz. Ama çiftçiye vaat ettiğiniz parayı ödeyemiyorsunuz, vermiyorsunuz. Vermediğiniz için çiftçi perişan. Tarım kredi kooperatiflerinin çiftçiye dayattığı faiz %32, %33 civarında. Merkez Bankası faizinin neredeyse iki misli. Allah'tan korksunlar ya, nereye gidiyor bu para? Niye devlet ilgilenmiyor bununla? Bu kooperatifler çiftçinin derdine derman olmak için var. Çiftçinin sırtından para kazanmak için değil. Ama bununla uğraşmak hükümete kendi sorumluluğunu hatırlattığı için bunların içine girmiyor.